BARIŞ BRA! Merhaba oyun severler. Bugün sizlerin karşısında Clash of Clans'te uzun zamandır yapmadığım klan savaşları için karşınızdayım. Ee, uzun zamandır klan savaşı yapmamamın sebebi arkadaşlar gerçekten zamanında çok fazla yapmış olmam. Eski videolarımdan da bunları bulabilirsiniz. Hemen sizlerle birlikte üç hesaptan, yani belediye binası on bir, on ve dokuzdan üç tane savaş yapacağım klan savaşında. Ee, hemen bir ve iki hesaplardan alıp e, beşi de diğer hesaptan almak istiyorum. Ee, bire bakalım. E, çok zor bir köy değil arkadaşlar. dört tane belediye binası on bir gelmiş karşıma. Bizim e, klanda tek belediye binası on bir benim. Gördüğünüz gibi köyde zaten beni hayatta alabilecek bir köy değil. E, hemen hızlıca saldıracağım buraya. Ve üç diyeceğimi düşünüyorum rahatça. Bakalım nasıl olacak. E, ilk önce şuradan girelim ya. Temiz olsun. Orası biraz daha uzun gibi geldi bana. Evet bebeğim, parçalayacağım seni şimdi. Üzgünüm, edileceksin. Evet, hızlı bir şekilde içeriye girdim. Ciddi anlamda hiç düşünmedim bile ne olur diye. Yani bana çok rahat geldi köyler. Ee, şurada bir öfke daha basmak istiyorum. Şuraya doğru da attım buz büyümü. Şimdi kıra, e, büyük koruyucuya bastım. Evet, gördüğünüz gibi çok rahat bir köy. Şurada bir hız büyüsü basacağım. Atıcılarım geç kalmasın diye. Şuraya iskelet büyümü attım. Orayı da temizlemek istiyorum. Ee, zaten bir tane top var. O topu da aldıktan sonra iskeletlerimden bayağı kalacak. Ee, Barbar Kralımı kaybetmek istemiyordum aslında. Hiçbir askerimi kaybetmek istemiyordum. Hemen başka bir savaş daha yapayım diye sizlere. Ee, Barbar Kralıma burada basacağım. Hızlıca o duvardan çıkmasını istiyorum. Evet, öbür iskeletlere odaklandı top. İskeletlerin öldürmesi çok zordur topun. E, bu yüzden onların zaten top da gitti. Kraliçeme de basayım da ölmesin boşuna. Hızlı bir şekilde birinci sırayı üçledim. E, benim için çok rahat bir savaştı. Aslında anlatılacak bir savaş bile değildi. Ama sizlere klan savaşı yapmayı özlediğimi çok sevdim. Ali çok güzel dokuzu üçlemişsin. E, yedi ve onda sıkıntı var ama hallederim. Hemen diğer hesabımıza geçelim. Çekilişle verdiğimiz hesaba geçelim. Ondan da bir savaşını ben yapayım. Arkadaşlar dediğim gibi köyler çok zor değil. Ee, birazcık e, sizlere klan savaşı yapmayı özlediğim için zaten yapacağımı söylemiştim. Evet evet arkadaşlar, bu hesaptan da size savaşları ben yapacağım. Ee, normalde ikiye girmem, iki bir ikiyi ben hallederim ama e, üçte dörtte e, Cehennem Kulesi taktik avcı uçağı var. ikide yok arkadaşlar. Büyük ihtimalle üç ve dört yeni dikmiştir bunları. Savaş başladıktan sonra dikmiştir. Hemen ikiye size buradan saldıracağım. E, her şeyimi kontrol ettim. Hadi bakalım, güzel bir savaş olsun.
Ee, sağ alttan gir... Yok, buradan girelim ya. Temiz temiz gidelim. Ne işimiz var oralara? Oralara çok girmek istemedim. Biliyorsunuz ben zıplama büyüsünü bol severim. Önünüz açık olduktan sonra büyünün çok bir önemi olmadığını siz de anlayacaksınız. Random bir şekilde atıyorum tuzakları bulma riskini göze alarak. Hemen buradan da hero'larımı verdim. Şuraya da bir diğer zıplamamı atayım. Hiç sıkıntıya girmeyeyim. E, tam şurada, şurada güzel bir öfke basacağım. E, Klan Kalesi daha gelmedi. Ona saklıyorum buz büyüsünü. Klan Kalesi'nden de müthiş askerler çıktı. Yani madenci atmak nedir ya Klan Kalesi'ne? Zaten üçleneceksin. Bari güzel bir şey at da zevki çıksın yaptığımız savaşın. Hemen iskelet büyüsünü de buradan verdim. Oha, hiç mi askerim ölmedi ya? Birkaçını öldürseydiler bari. Evet evet, çok temiz bir savaşla. Bundan da hiç filesiz bir şekilde ayrılıyoruz. Şu bir tane okçuyu nereye atsam ya? Hiçbir şey de yok. Şuraya atayım da bari dalga geçmiş gibi olsun. Hızlıca barbar kralıma bastım. Of, atıcılar tek atıyor ya duvara. Bayılıyorum ya. Şuna bakın arkadaşlar, atıcılara bakın. Goleme bakın, daha full duruyor. Kraliçeme de bastım. Hızlı bir şekilde ikinci sırayı da size üçledim. Ee, bizim savaş taktiğimizde böyle kolay rakip gelmesi için siz de yapabilirsiniz. Ee, bu arada arkadaşın saldırısını izleyelim. En aşağıya iki tane aktif olmayan hesap alıyorum. Hadi maşallah, onu da çok rahat bir şekilde üçleyecek. Tebrikler dostum. Ejderlerini bile harcamıyor. A- akıllısını yapıyor. Ee, hemen Meryem'in hesabına geçip. Evet arkadaşlar, Meryem'in köyünde de hızlıca e, altıyı almak istiyorum. E, altıyı değil de beşi alayım ya. altı çok basit. Gözcülük yapalım. Evet, hızlıca burayı da almak istiyorum sizler için. E, nereden girsem? Şuradan girsem aslında tam ortalıyorum ya. Evet, buradan gireyim. Klan kalesini de boşaltırım hem. Temiz bir şekilde gireceğimi düşünüyorum. Ee, şu şekilde atarsak herhalde hiçbir şey vuramıyor. Klan kalesini de temizleyelim. Gördüğünüz gibi bayağı tek attı ve e, onların çok bir şansı kalmadı. Şuraya doğru atacağım. Golemimi de attıktan sonra şu büyücülerle birlikte tanklayacağım. Birazcık da şuradan atmak istiyorum devlerimi. Oradan attıktan sonra da şuraya attım. Hemen Valkürlerimi veriyorum. Biraz dağınık girmek istedim. Dağınık daha çok iş yaparlar bu tarz köy düzenlerinde. Şuradan da hemen diğer e, duvar yıkıcılarımı attım. Oradan da temiz bir şekilde girsinler istedim. Evet, Valkürlerimiz zaten içeriye çok seri bir şekilde, çok da başarılı bir şekilde girdiler. E, buraya bir şifa attım arkadaşlar. Bütün her şeyi bulduğum için orayı şifalamak istedim. Şimdi Valkürlerimin kalan kısmını burada öfkeliyorum. E, ve çok temiz bir savaş oldu cidden. Şuraya da hemen iskelet büyüsünü atalım. Finale odaklanalım.
Şuraya da son kalan öfkemi atıyorum arkadaşlar. Maksat savunma binaları hallolsun. Gerisi zaten alınır. Kraliçeme basıyorum. Öldürmemek istiyorum kraliçemi de. Ee, çok temiz bir savaş oldu. Çok basit bir köy yine. Evet, harika bir sonuçla burayı da üçledik. Dön bebeğim. Oh, ne güzel dönüyorlar ya. E, bundan e, da bir saldırı yapacağım. Şimdi kendi hesabıma geri dönüp savaşları bitirmek istiyorum arkadaşlar. E, çünkü hero'larım dönmediği için çok beklemem gerekmeyecek. Hemen o şekilde savaşları bitirmek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi hero, hemen hero'larım dolduğu için askerler de çıktı. E, hemen hızlıca buradan da saldırılarımızı yapacağız. Şu askerlerin devamını basayım. Hmm, güzel oldu ya. Bu savaşı çok rahat kazandık. Hızlı bir savaş oldu. Ben hızlı savaşları çok severim. Savaşta böyle rakibi bekleyeyim, yavaş hareket edeyim filan. Bunlar noob taktiği arkadaşlar. Gerek yok. Pat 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 vura vura gidin. Yıka yıka bütün köyleri alın. Aslında bir tane atıcı eksik bile alırız. Burayı da bekliyorum işte. Ne olur ne olmaz diye. Trollenmeyelim. Evet, üçe saldırmaya hazırım. Hızlı bir şekilde bir galibiyet bekliyorum. Klan Kalesi burada. Klan Kalesi'yle hiç uğraşmayacağım ya. Klan Kalesi'yle hiç uğraşmak istemiyorum. Zaten o arada ölürler yani. Kalede madenci varsa yine çıkamadan ölürler. Evet, Tesla'ları dışarı koymak da yeni alışkanlık oldu. Arkadaşlar çok iyi bir şey değil Tesla'ları dışarı koymak. Yani ben size söyleyeyim. Eğer ki trolü yediremezseniz adam tarafından üçlenirsiniz. Çünkü Tesla çok güçlü bir savunma binasıdır. Okçu kulesi kadar vurur. E, range'i düşük olsa da rakibi şaşırtmak adına çok sağlam şeyleri vardır. Şuraya atacağım deprem büyümü. Burada basmak istedim. Büyük koruyucuma bastıktan sonra daha rahat hissedeceğimi düşündüm. Ee, oraya basmadım zıplama büyüsünü. Şurada e, basacağım öfkeyi. E, evet. Cehennem kulesine denk getiremedik ama olsun. Eh, rahat bir savaş. Çok rahat bir savaş. Barbar kralımız yaşıyor. Burada zıplamayı bastığım için hemen atladı zaten. Gördüğünüz gibi temiz bir şekilde ilerlemeye devam ediyoruz. Evet evet çok rahat bir savaş oldu yine. Hero'larımı öldürmediğim zaman ben güzel savaş yapmışım diyorum. Hero'larım öldüğü sürece üç alsam da kötü bir savaş. Çünkü elli dakika beklemek ciddi anlamda e, oyundan sizin bayağı bir geri kalmanız demek. Askerler yirmi dakikada o yarım saatte doluyor. Ölmedikleri sürece rahatız zaten. Gördüğünüz gibi yine asker yığınıyla birlikte rahat bir savaş geçiriyorum. Evet, burayı da üçledik. Evet, güzel bir savaş oldu ya. Hiç iki almadım herhalde. Yok, almadım, hep üç. Evet, güzel bir ganimet gelecek. bir buçuk milyona yakın bir ganimetim gelecek. beş dakikada bir buçuk milyon ganimeti kim istemez? Şahsen ben isterim. Hemen kendi bir diğer hesaba geçelim. O hesaptan da klan savaşımızı yapalım. Temiz temiz savaşımızı bitirelim.
Evet oyun severler, bu hesaptan da hemen dördü üçlemeyi düşünüyorum. dördü üç dedikten sonra hızlı bir şekilde altıyı da üç diyeceğim. Zaten gördüğünüz gibi adamlar şu anda isyan yani. Oyuncaklarına pişman oldular. Klan kalelerini doldurduklarına pişmanlar. Evet, bunda da klan kalesi dolu. Hemen sağ üstten gireceğim o yüzden. Ya da sağ alt mı girsem? Sağ alt bana sıkıntılı geldi. Şuradan geniş geniş girelim. Temizliğe temizliğe gidelim. Ee, sol üst biraz daha dağınık. Sağ altta biraz bekledim o yüzden. Şimdi attım askerlerimi. Evet, hızlı bir şekilde şuraya zıplamamı attıktan sonra golemimi ve devimi bırakıyorum. Ee, ben bu hesaba kaleme atıcı alıyorum. Golem beş ile altı arasında çok değişmiyor ama atıcı iki ile üç arasında bayağı atak farkı var. Ee, dev bombadan tek yemelerini de istemiyorum zaten. Ee, şuraya doğru da atacağım öbür zıplamamı. Şurada bir öfke bastım. Ee, şuraya da buz büyümü attım arkadaşlar. Hiçbirinin etkilenmesini istemiyorum ve rahat bir şekilde taktik avcı uçağını aldıktan sonra da savaş bizim zaten. Ee, şuraya da bir öfke atacağım ama kraliçeyi bekliyorum. Kraliçe geldikten sonra da oraya da öfkemi attım. Şuraya bir tane okçu atalım. Geri iskeletlerimizi de buraya bırakalım. <laughs> Evet, güzel bir savaş daha arkadaşlar. Kraliçeme de basıp burayı tamamen bitirmek istiyorum. Barbar kralım biraz geride kaldı. Hemen onun özelliğine de bastım. Temiz bir şekilde üç yıldız da aldık. Hero'larımızı öldürtmeden. Ee, hesaplar ezik ama ganimetleri çok iyi arkadaşlar. Belediye binası on bir oldukları için gerçekten klan savaşı ganimetleri bayağı iyileştirilmiş. O yönden de biz mutluyuz. Ee, gördüğünüz gibi şu anda da yine bir dakika gibi bir sürede. Kaçıncı sıraydı bu? Dördüncü sırayı üçledik. Hemen Meryem'den de altıyı üçlemek istiyorum. Temiz bir şekilde savaşı bitirmek istiyorum. Hayallerini yıkmak istiyorum adamların. Evet oyun severler, bu rakip gerçekten çok kolay. O yüzden e, deprem büyüsünü beklemeyeceğim. Hemen e, şu öfke büyüsü geldikten sonra ejderi de beklemeyeceğim. Zaten kaleye üç tane yavru ejder aldık. Orayı çok rahatlayacaklıkla üçleyeceğimi düşünüyorum. Siz de köyü görünce ben, benimle aynı fikirde olursunuz. Bakalım hemen köye sizinle birlikte. altıncı köye baktığımız zaman da zaten e, üç tane hava savunması olduğunu ve bunların yarım yamalak olduğunu siz de benimle birlikte görürsünüz. E, buraya şimşekleri atıp buradan da hero'ları bırakacağım. Gerisi zaten rahat bir şekilde geleceğine inanıyorum. Hemen bir daha bakalım. Askerimiz dolmuş mu? Evet, altıya girmeye hazırım. E, iki tane şimşeği lak diye yapıştıralım hemen şuraya.
Almazsa da sıkıntı yok arkadaşlar ki aldı gördüğünüz gibi. Şuradan bıraktım barbar kralımı. Buradan da o hero'mu bıraktım. Şuraya iki tane attım. Buradaki inşaatçı kulübesine de üç tane attıktan sonra biraz yaklaşmasını bekleyeceğim ve şu anda salıyorum. Şuraya da hızlıca salacağım. Salacağım dedim ya. Öfkemi attım arkadaşlar buraya. İkili lane şekilde atarsanız öfkeyi daha rahat siz de savaşırsınız. Barbar kralıma basıyorum. Barbar kralıma bastıktan sonra kraliçeme basmayacağım, biraz bekleyeceğim. Zaten oradaki hava savunmasını da aldı. Öfkeye basma ihtiyacı duymuyorum arkadaşlar. Rahat bir savaş. E, bu saatten sonra bize zarar verecek hiçbir şey yok. Hero'ların ölmesi de problem değil zaten. Bastım hemen buradan da kraliçeme. E, rahat bir savaş oldu ya. Ben çok beğendim. İlk altı köyü on beş dakikada sizinle birlikte üçlemeyi başardık. E, bu yönden mutluyum. Sizinle böyle etkileşim halinde olmayı çok seviyorum. Yoksa tek başıma klan savaşı yapmak bana mantıklı gelmiyor artık. Çünkü bin savaş yıldızımı kazandım. E, alacağım başarıyı aldım. Yaklaşık olarak bin savaş yıldızını almak demek arkadaşlar, üç yüz savaş boyunca klan kalelerini doldurup her savaşı yönetmek demek. Bu da benim için çok zordu. Hepinize beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizin de gördüğünüz gibi ilk altı köyü şu anda on beş dakikada üçledik. E, bu beni çok mutlu ediyor. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın.